Merhaba Bülent Hocam. Ben Gaziantep'ten Hülya Subaşı. Eşim kırk iki yaşında, ben otuz beş yaşındayım. dört sefer tüp bebek yaptık. İlk evlendiğimiz günden itibaren çocuğumuzun olmayacağını öğrendik. Eşimin sperm sayısı sorunundan dolayı sperm sayısı düşüklüğü var. İki te-, hiçbir zaman vazgeçmedim. Hep peşinden koştum şu zamana kadar. İki sefer özel tüp bebek merkezinde yaptım. Olmadı, negatif oldu. İki tane devlet hastanesinde yaptım. O devlet hastanesinin açılmasını bile yedi sene bekledim. Biraz sabır, biraz öyle olur diye. Hep umuttan bekledim. Hiç umudumu tüketmedim. Ama orada da yaptım, negatif oldu. Negatif olunca hocam umutlarım tükendi. Ondan sonra evlatlığa başvurmaya karar verdim. Ondan da sıra bekliyorum. Ama ben de anne olmak istiyorum artık. Lütfen bana da yardım edin. En son Murat Mermerkaya'ya gittim. Sizi tavsiye ettiler. Eşimin sperm sayısından dolayı sayısı düşük. Anca Bülent Hoca test eder, işte yerleştirir sana tüp bebeği olur dedi. Sizi önerdi ama maddi imkansızlıklardan dolayı yanınıza gelemiyorum. Antep dışına başka bir yere gidip çıkamıyorum hocam. Eşim iki senedir işsiz. Bir maddi olanağım yok, gücüm yok. Lütfen bana yardım edin. Bu